Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Yapı Kredi hisse senedinin teknik analiz bakımından inceleyeceğim. Aslında böyle videolar daha çok gelecek. Yani kanalı e, halka arz kanalı olmaktan çıkarıp, çünkü borsa manyağı ise ismimiz. Hani bu doğrultudan çıkartıp daha çok e, yatırım amaçlı e, firmalara bakıp, e, alsat hisselerine bakıp varant tarafına da bakacağız. Viop tarafına da bakacağız. Yani sadece Borsa İstanbul'da da sınırlı kalmayı düşünmüyorum. Hani belki bazen e, konu dışına çıkıp altın gibi emtialara da bakabilirim. Çünkü Viop tarafında altın işlem yapılabiliyor. Gümüşe de bakabilirim. Çünkü altın en, e, altın sertifikası falan vardı. Gümüş var mı hatırlamıyorum. Gümüş de vardı galiba. Öyle gümüşle ilgili bir şey de vardı. Hani ama daha çok hisse ağırlıklı, şirket ağırlıklı olacak. Ee, bir de bir arkadaşımız yorum yapmış. Hocam ve yorumdaki arkadaşlar, gençler borsaya yeni gelecek arkadaşlar beş temel hisse portföyü soruyorlar. Hangilerini önerirsiniz? Şimdi büyüme odaklı da olabilir, büyüm, e, ya da böyle majörlerden de olabilir ama ben genelde büyüme odaklı firmaları seviyorum. Bu da yeni halka arzdan biri olan S D T. Ondan sonra başka ne olabilir? Ee, yani video içinde söylerim bunları. Hani S D T olabilir. Çünkü Türk Hava Yolları gibi firmalar, Sasa gibi firmalar çok iyi yükseldi, primlendi. Hani daha yükselir mi? Yükselebilir elbette ama eskisi kadar çok bir kazanç bırakacağını düşünmüyorum. Hani açıkçası böyle otuz katlık, kırk katlık. Hani S D T olabilir. Ondan sonra enerji, yenilenebilir enerji sektörü olabilir. Ondan sonra yani dünyanın nereye gittiğine bakmak önemli. Çünkü şu anda elektrikli araçları mesela kullanmak için şarj istasyonları yapılıyor delice. Yani şarj istasyonunu yapan firmalara yatırım yapılabilir açıkçası. Hani bununla Zorlu Enerji galiba şarj istasyonu yapıyordu. Başka hangi firmalar yapıyordu bilmiyorum. Ha, Kontrolmatik de iyi gitti. Ama Kontrolmatik de gidebilir yani. Pomega mesela iyi bir firma. Europower Enerji mesela Egesa'nın alt çarı, yani o da olabilir. Yani yenilenebilir enerji şirketleri olabilir. Bunun için özel bir video yapacağım. Kendimde çünkü analiz yapacağım. Hani bir bakacağım. Ee, yanlış bir bilgi vermek istemiyorum. Bu, e, bu yorum bir video konusu olacak. Onu söyleyeyim sizlere. Ben şimdi Yapı Kredi'nin analizine geçiyorum. Yapı Kredi'nin analizine baktığımızda on iki doksan bir direnç konumuydu. Zaten görüyorsunuz. Ve şurada direnci kırıyor. Ondan sonra neredeyse on iki doksan tekrardan teste geliyor. Oradan bir tepki alıyor. Des-, destek oluyor çünkü burası. Sonra yükselmeye başlıyor.
Ama şöyle bir olumsuz e, durum var. Şurada boşluk var. Yani boşluk bırakarak yükseldi ve piyasa boşluk bırakmayı sevmez. Eninde sonunda gelir orayı bulur. Yani atıyorum Yapı Kredi hissesi otuz lira mı olsun? E, gelir bu boşluğu bulur yani. Hatta söyleyeyim. on altmış altı on bir sıfır sekiz arası. Ha, benim düşüncem e, şöyle olacağı yönünde. Zaten buraya bir iğne bıraktı. Buraya kadar düşüp sonra bir yükseliş geleceğini düşünüyorum. Ha, tabii şöyle de olabilir. Atıyorum. E, hemen düzelteyim bir dakika. Yanlış oldu. Ha, e, şöyle de olabilir. Buraya kadar düştü. Tepkisini aldı. Yükseldi. Tekrardan bir aşağı verebilirlerdi. Ama ben hani şöyle olmasını istemem. Böyle olmasını istemem. Çünkü on beş lira bandına geldi diyelim. on beş lira bandında milleti alacak. Ondan sonra e, bir anda şuraya kadar aşağı verecekler. O da yani oradan alan birisinin o anki zararı neredeyse yüzde otuz yakın bir zararı olacak. Yani şu kutuya kadar düştüğünde. Hani üzücü bir durum olur. Hani ben açıkçası şu boşluğu bekliyorum. Hatta şöyle desem daha doğru olur. İlk alımımı burada yapacağım. Yani büyük ihtimalle yüzde yirmi beş ile ya da yüzde ellisiyle ya da bu yapı kredisine ayıracağım parayla. Sonradan da şuradan bir alım yapmayı düşünüyorum. Kar satışında nereden yaparım onu hiç bilmiyorum. Hiç düşünmedim açıkçası. Hani onu da zaten ee, bir alalım yani alış noktamıza gelsin. Belki de alamayacağız. Gidecek yani yirmi lirayı görecek. Ha, tabii fiyatı öylesine söyledim. Bir fiyat analizi yapmadım. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda